Arkadaşlar,
Arkadaşlar, bugün sizlerle içeceklerimiz ile
malzemelerimiz ile
miksere karıştırıyoruz. Bu şekilde.
Kötü bir challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu şekilde mikserimiz de burada.
Burada numaralarımız var. Hepsinin üstüne yapıştırdık. Bu numaraları çekeceğiz ve çıkan numaralarla miksere atacağız. O miksere attığımız malzemeleri de içeceğiz. İki tane içmeme hakkımız var. İkisini doldurunca direktmen diskalifiye ve cezamız bütün hepsini karıştırıp bir içecek yapmak.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi
Başlıyoruz. Önce Bade başlasın.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Çek bakalım. Gözlerimizi de kapatıp çekiyoruz.
O kadar korkuyorum ki.
Tamam. Çekti Bade. 5.
5. 5 neymiş? Bir şey bulamıyoruz.
Soda.
Soda.
Hepsini döküyor Bade.
Biraz az kalacak çünkü
İçinde.
kaybeden olmayabilir aslında arkadaşlar. Ama kaybeden olmazsa taş kağıt makas yapıyoruz.
Senin bardağın burası. Senin bardağın burası sana çıktı.
Evet. Birazcık
Tamam.
şu kadar döküyoruz kaybeden için.
Tamam.
Şimdi kaybeden çekiyor olarak.
Ben gözlerimi kapatıp çekiyorum. Şu anda ketçaptan çok korkuyorum çünkü ketçaptan nefret ederim. 10. Ketçap olmasın, ketçap olmasın.
9 yaptı.
Salatalık geldi. Hemen miksere gidiyoruz. Salatalığımız için.
Ama sonra miksere gideceğiz. Şimdi çatal gerekiyor. Şimdi birazcık kaybeden için lazım.
Tamam.
Şu kaybeden için, bu senin için. Bu senin için.
Bir tane daha. Tamam.
Ay. <laughs> Bu ikisini senin dolduruyoruz.
Ama onları miksere atmayacak mıyız?
Hayır. Sonra bardağın içindeki şey miksere.
Tamam, şimdi Bade çekiyor. Kapa gözlerini Bade.
Bu arada arkadaşlar
Hiçbirini bilmiyoruz. Bade evet çekiyor. 9 ketçap çıktı.
Altın 9 mu? 9 yok bir ketçap.
Oo.
Evet arkadaşlar, ben hemen Evet, kaşık alıyorum.
Kaşığıyla koyabilir Bade.
Ha, bu kaşık vardı.
Tamam, başlıyoruz.
Kaybeden için biraz koyacağım.
At bakalım sodanın içine.
Soda ile ketçap. Soda ile ketçap nedir? Nedir?
Kenara sürme Bade. Direkt ben sodanın içine bırak.
Oo. Bu da kaybeden için olsun.
Tamam. İnşallah kaybetmem diyelim o zaman. Şimdi ben çekiyorum. Gözlerim yine kapalı. Sirke çıkmasın yeter. Sirkenin numarası 6'ymış. 12. 12 tomato.
Birazcık da ondan mı kesin? Arkadaşlar burada da böyle Bunları nereye koyalım? Bilmem.
Tamam. Bu kadar büyüklük herhalde iyidir.
Evet, bunları seninkine koyalım.
Şu da kaybeden için.
Bu da kaybeden için.
Tamam. Ben vallahi salata usulü gidiyorum.
Evet ya, seninki çok güzel. Benimki çok iğrenç arkadaşlar. Ay gözüm kapalı. İnşallah bir çıkar. Bir çilek bu arada. Bir çıktı arkadaşlar.
Ya hayır ya.
Bir, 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 bir.
Bu da kaybeden için.
Yarım kaybeden için. Yarım kaybeden için arkadaşlar.
Tamam. Ona atıyoruz. Onu yiyemeyeceğiz.
Evet. Bunu da kaybeden için. Şimdi
Bade bir çileği komple atıyor.
ben istemiyorum.
Bir dakika. Ama bunlar sıvı olduğundan miksere giremez ki, onlar gider.
Yok,
Mikserde gider çünkü.
gitmez.
Neyse sıra bende.
Birazcık daha, evet şimdi sen çek, ben kesiyorum.
Çekiyorum. Çektim. 6 çıkmasın. Ya hayır, 6 çıktı. Ya hayır, sirke istemiyorum ya.
Arkadaşlar sirke, biraz, bu sirke değil, bu limon. Bu limon. Bu limon.
Sirke nerede?
Sirke, sirke.
Şu 5 sanırım. Bir koklayalım.
Hayır, o soda o.
Ya sirke nerede o zaman? Ha, sirke tamam.
Sirke bu. Sirke 2'ymiş.
Ben de bunu severim. Aa, hepsini koydum. Neyse kaybeden için tekrardan sıkarız.
Evet, şurada limonumuz var zaten.
Çek Bade gözlerini kapatıp.
Ben de bunu koymadım.
Tamam Badeciğim çekiyor.
Arkadaşlar lütfen çekme. Ben seyir olunca şey, bakayım hangisini istiyorum.
Bade çek.
Ben 11 çıksın.
4.
4, 4. Uğurlu sayımda 4.
4 neymiş? 4.
Uğurlu sayımda.
Şalgam.
Şalgam yuppi. Şalgam severim bu arada arkadaşlar.
Şalgam hiç sevmem. İki Bade çıktı. Açmaya çalışıyor Bade ve açıyor.
<laughs> Böyle oldu arkadaşlar.
Tamam. Bu şalgamın hepsini koyamayacağımız için biraz koyacağız.
Babamızın. Bu arada biz kuzeniz. <laughs>
Tamam. Sıra bende.
Sıra sende. Ben korkuyorum.
Çektim.
Sen olsan bile. Sen olsan bile çıkmaz kalmıyorum.
2 çıkmasın. 3. 3. Neymiş 3?
Tarçın.
Yeah, tamam. Tarçından ufak bir miktar koyacağız.
Küçük yerden. Evet, küçük yerden. Ama Azra o kadar güzel gidiyor ki ya.
Vallahi ben diyet içeceği gibi yapıyorum vallahi.
Ya tarçın, hayır, tarçından çok koyman lazım. Çünkü çok az tarçın. Çok.
Yeter bence.
Bence.
Ben vallahi diyet içeceği gibi gidiyorum.
Şimdi içine normal limon atacaktım ben aslında. Diyet içeceği oldu.
Tamam Badeciğim, kapa gözlerini, çek bakalım.
Ben zaten bakamıyoruz. Açık mı?
Al, 2 çıksın.
Bakacağım.
8.
8!
8 ne?
8! 8. 8 biber, biber. Birazcık da kaybeden için ayıracağım.
Biber sevmem. Tamam, ben çekiyorum şimdi.
3 bunu
Aldım.
dın.
Çıkmasın, çıkmasın.
Arkadaşlar ben...
11 labne.
Ya labne bana çıkacaktı. Kaşığınla yardım edebilirsin.
Bunu da almayalım bence.
Benim kaşığımı alabiliriz.
Tamam, ver bakalım.
Zaten biz aynı şeyden yiyoruz.
Tamam. Birazcık daha fazla koyalım.
Arkadaşlar az önce benim bir şey yediğimi gördünüz sanırım. Çilek yediğimi gördünüz.
Düşmüyor. Şunun yardımıyla şöyle. Al bakalım Badeciğim.
Buna daha yetmez. Elimizle koyalım.
Tamam, at onu da.
Elimizle koyalım Azra. Koyalım. Sen al.
Yeter bence, bu kadar da kaybeden için. Onu da ye artık. Neyse.
Şimdi
Çok çok güzel.
8 çıkmıştı burada. Neyin tadı? Labnenin tadı mı?
Labne ve tarçın.
Labne ve tarçın. Labne ve tarçın. Aa, kötü şey.
7.
7.
Karabiber.
Arkadaşlar o yüzden 2 de 10'a çıktı.
Hayır ya. Bir dakika. 2 tane koymama hakkımız vardı. Ben koymak istemiyorum.
O zaman sen kaybedersin.
Hayır. 2 tane koymama hakkını yapınca kaybeden oluyoruz. En başta koymuştuk ya kuralları.
Tamam. Oy. Ben kaybederim.
Birazcık daha koy Bade.
Karabiber bu ya. Tamam yeterli.
Tamam.
Şimdi
Ben bunu koymak istemiyorum.
biraz kaybeden için koyarız canım.
Ama Bade istemiyorum.
Ya,
2 tane hakkım var sonuçta.
ben koyarım o zaman.
Emin misin Bade?
Eminim.
Tamam, ben de biraz koyuyorum hadi.
Hadi.
Yeter.
Biraz da kaybeden için.
Al. Şimdi miksere gidiyoruz.
İlk önce benimkini koy. Benimki daha sıvı çünkü.
Benimkine bakar mısınız ya? Çok iğrenç.
Şimdi birazcık kameramızı buraya çekiyoruz. Gördüğünüz gibi.
At bakalım Bade kendikilerine. Bade'nin ketçabı falan zaten yapışmış.
<laughs> Bir şey olmuyor.
Erimiş gitmiş. Görüyorsunuz. Çilekli şalgam işte.
Bir de sirkeli. Ay çok iyi oldu benimki ya.
Ya benim çok kötü olacak ama ya.
Bu arada kaybeden için koymam hakkı yok, bunu söylüyorum.
Evet. Tamam, yeter bu kadar. Tamam.
Tamam yani benimki efsane.
Aa, oy.
Ve içeceğin hepsini içmek zorundasın. İçeceğin hepsini içemezsen de kaybeden oluyorsun. Kameramızı dizine vur hadi. Şimdi ben en bardağıma döküyorum tekrar bunu.
Aa.
Evet şimdi arkadaşlar.
Şimdi döküyoruz Bade'nin içeceğini. Sıra benimkine geliyor ya. İstemiyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi seninkini koyalım. Benim... Oy.
Acayip katı bir şey bu.
Tamam hadi.
Ben yaparım Badeciğim.
Tamam dur. Şöyle biraz şey yapmam gerekiyor. Bizim gitti.
Oturtturdu.
Hadi hadi hadi.
Bir dakika, domatesler falan erimemiş.
Ya azan içecek olmadı arkadaşlar. İçecek. Biraz da su katıyoruz. Su katayım biraz.
Kesinlikle kokudan bak.
Sana biraz çok su katayım istiyorsan.
Kat. Tamam yeter.
Tamam birazcık şey koy. Birazcık da
Badeciğim tut şunu, ben kendi içeceğimi dökeyim. İşte dökmek istedim.
dur biraz şey yapalım.
Tamam yeter yeter.
Seninki biraz değişik yani değişik.
Bu güzel bir renk aldı ama tadının iğrenç olduğunu iddiasına girerim.
Arkadaşlar şu an o kadar kötü kokuyor ki.
Aa,
<laughs> Kesinlikle ben kazanacağım sanırım. Benim beynim şu an gitti.
benimki daha fazla gözüküyor ama.
Ne yapalım, sen biraz çok koymuşsun.
Sıra Bade'de. Bade. Zor olan benimki ama ya.
Ya aslında benimki arkadaşlar.
Tamam hadi iç Bade. <laughs>
Ben bunu kapatıyorum çünkü acı olabilir biraz.
Çok da iğrenç olabilir tadı.
Arkadaşlar öleceğim ben şimdi. Arkadaşlar!
Aa, benimki çok kötü kokuyor. Seninkini koklayacağım bir dakika. Aa! Büyük ihtimalle kusacağız ve telif yiyeceğiz.
Ne?
Bade lıkır lıkır içiyor.
Biraz sen iç, biraz sen iç ve
Bir dakika arkadaşlar, benimkinin tadı yok.
tadı yok mu?
Ben bunu lıkır lıkır içerim, bunun tadı yok.
Arkadaşlar ben kusacağım, gerçekten hastanelik olacağım.
Ama yine de içmek istemiyorum. Şu anda ikimiz de içmezsek bu arada ceza alacak mıyız bu arada ikimiz de içmezsek?
Hı hı.
Sanırım ikimiz de ceza alacağız.
Arkadaşlar kameramanı söyledi.
Bu arada anca beraber kanca beraber deyip birlikte ceza mı alsak ya?
Arkadaşlar
Çok kötü durumdayım şu an ya.
süsseydik keşke.
Keşke.
Arkadaşlar. Yaş akıyor. Şimdi sen iç birazcık.
Ben istemiyorum ama ya.
Ben istemiyorum asıl.
Ben de süssek mi ya?
Süzelim bence. Ben de Azra'yı kameradan izliyorum.
Tamam, okey, tamam.
Okey olmaz.
Bitiriyorum. Bitiriyorum, tamam mı?
Arkadaşlar.
Tamam. Başka içme.
İkimiz de bitiremedik.
İkimiz de bitiremedik arkadaşlar.
Çünkü sanırım kusacağız.
Evet, kusacağız. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bitiriyorum videoyu.
Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
E niye durmadı?